Bebekler çay partisinde. Uf, nerede bu bileziğim ya? Nerede, bulamıyorum. Eğer birazcık daha bulamazsam çay partisine geç kalacağım. Li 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 li. Li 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 li. Aa, telefon çalıyor. Nerede bu? Telefon işte burada. Alo. Efendim Karamel abla. Pamuk Hanım, birazcık daha gelemeyeceksiniz. Bir saatte sizsiz çay partisine başlayacağız. Tamam, hemen geliyorum. Uf. Telefonumun da şarjı bitmiş. Ne kötü, ne değişik bir gün geçiriyorum ya. Telefonsuz ya da bileksizlik gideceksem bileksizlikle gidelim. Ah, şu kekimi de yiyemedim, bitti. Neyse. Belki akşam yemeğinde pilav yaparım. Neyse, görüşürüz. Ya Karamel Hanım 2 saat dedi de Pamuk Hanım. En iyisi biz bir çay partisini başlatalım. Evet, haklısınız. Haklısınız. Yok Şahır'ım. Bence birazcık daha olursa çay partisine geç kalacak. Hadi biz birazcık çay partisini başlatalım artık. <sighs> Ay, ay, ay. Geldim geldim. Pamuk Hanım, bu kadar geç kalmanızın sebebi nedir? Bakın, anlatacağım şimdi. Şimdi hani çay partisindeyiz ya. Çay partisinde kız kıza olduğumuza göre süslü olmamız lazım. Ben de bir süsleniyordum. Sonra da bileziğimi bulamadım ve ararken bir baktım ki kapının önünde. Evet, doğru söylüyorsunuz Pamuk Hanım. Kız kıza olduğumuz için süslü olmamız lazım. Hadi neyse, hadi bardaklarınızı çıkarın. Tamam, ben çıkarıyorum o halde. Evet, ben çıkardım bardağımı. Hemen ben de çıkarıyorum o zaman. Evet, ben de çıkardım.
Bir dakika, hemen ben de çıkarıyorum. Evet, hemen ben de çıkardım. Bir dakika o zaman kızlar, ben de çıkarıyorum. Evet, çıkardım. Hemen o zaman dolduruyorum. Tamam, çıkar hadi. Evet, çıkardım. Şimdi hemen dolduruyorum. Tamam, doldurdum. Çok lezzetli gerçekten. Eline sağlık Karamel abla. Hı. Evet, gerçekten çok güzel olmuş. Afiyet olsun Karamel abla. Yani çıldırdın mı sen? Zaten adın Karamel abla. Ha, o zaman afiyet olsun. Ya böyle çok kuru kuru oluyor ya. Birazcık şöyle bir şeyler sohbet edelim filan. Böyle öteki türlü çok sıkıcı oluyor. Evet. Evet. Haklı bence Pamuk Hanım. Böyle çok sade oluyor ya. Tamam o zaman. Sırayla gidelim o zaman. İlk önce benden başlayalım. Tamam. Benim günüm iğrenç geçti gerçekten de. Hı, neden iğrenç? Bak şimdi anlatıyorum. Bakın. Misafirlerim gelmişti benim. Anladınız mı? Bu gayet normal. Bakın sonra ben de misafirlerime yaprak götürüyorum. Ya siz nasıl yaprak yiyebiliyorsunuz? Ya biz kelebeğiz, anladın mı? Anladım anladım. Neyse. Sonra bir tane bir kelebek benim kanadıma taş gibi bir şey attı. Sonra o da çizildi kanadı. Gerçekten iğrençmiş ya. Neyse. Sıra bende. Benim günüm mükemmel geçti yani. Neden mükemmel? Bakın şimdi anlatıyorum. Bakın ben şimdi evdeydim. Sonra dışarıya çıkayım dedim. Dışarıya çıktım. Çarşıya gittim. Çarşıda bir tane çok güzel bir tane kıyafet vardı.
Kesinlikle ona alayım dedim. Ve sonra da çok ucuzdu galiba. Tam 20 lira tuttu ve çok ucuzdu. Sonra da gittim. Bir tane kuaföre gittim. Yeni bir tane saç yaptırdım. Bakın nasıl, güzel olmuş mu? Gayet güzel olmuş. Sonra da bir ayakkabı mağazasına gittim. Yani ayakkabı mağazasından mükemmel bir ayakkabı vardı yani. Hem de topukluydu. Onu alayım dedim. Sonra da aldım. Çok ucuzdu o da. Tam 60 lira tuttu. Sonra da eve geldim işte. Sonra da birazcık çay içtim filan. Çay içip kitap okudum filan. Benim de günüm iğrenç geçti gerçekten. Hadi bakalım anlat. Bak, ben de aynı gibi Kelebek Hanım gibi misafirlerim gelmişti. Ben de onlara balık yemi götürüyordum. Ya gerçekten balık yemi mi yiyorsunuz? Ne olacak? Çünkü biz bir deniz canlısıyız. Sonra da onları götürürken bir tane deniz canlısı benim kanadıma deniz kabuğu yanlışlıkla attı. Ay elim. Sonra da kuyruğum yırtıldı. Ay kusacağım galiba. Nasıl yırtıldı o kuyruk be? Ama sonra da iyileşti. Bu kadar benimki. En sona ben kaldım. Benim günüm de mükemmel geçti ya. İnanamayacaksınız. Hadi anlat, çok merak ettim. Bakın ben şimdi dışarıya falan çıkmadım. Evde durdum. Ve sonra bir internette gezinmeye karar verdim. Gezindim. Orada çok güzel bir tane kıyafet vardı. Borcu da çok ucuzdu. Tam 20 lira. Sonra da Sonra da işte onu alayım dedim. Bakın, parlayan bir kıyafet. Gerçekten çok güzelmiş. Keşke benim de öyle bir kıyafetim olsaydı. Ve sonra da filan kitap okudum. Yanında süt içtim. Birazcık da kek yedim yanında. Ya kek deyince aklıma bir şey geldi. Neyse. Aklıma bir şey geldi. Ben kurabiye getirmiştim. Ondan yemeyecek miyiz? Yiyelim, yiyelim. Tamam o zaman ben hemen kurabiyeleri çıkartıyorum. Evet, çıkardım. Bir şey söyleyeceğim. Benim bardağım hangisiydi? Ya sen kafayı mı yedin? Önündeki bardak senin bardağın işte. Ya böyle çok karıştı ya. Tamam, o zaman herkes önündeki bardakta içsin. Tamam. Bu kurabiyeler enfesmiş. Bana da tarifini versene. Tamam, veririm. Annem yaptı. Annemin misafirleri gelmişti. Sonra da annem misafirlerini kurabiye getiriyordu. Bir annem de birazcık daha, annem de bana birazcık birazcık bunlardan verdi. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Evet. Pamuk Hanım'ın dediği gibi çok güzelmiş bu kurabiyeler. Bana da tarifini ver. Tamam, veririm. Annemden tarifini isterim. Yum, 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 yum. Bana da tarifini versin. Bazen bana misafirlerim geliyor. Herkes çaylarını bitirsin de. Şimdi şey getireceğiz. Pasta. Tamam, ben bitiriyorum. Yam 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 yam. Yam yam. İşte kurabiyem bitti. Hemen ben de çayımı bitireyim.
Hepimiz bitirdi mi? Bitirdik. Hepimiz bitirdi mi pardon? Bitirdik, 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 bitirdik. Tamam. Ha, ben kahvenin ya ben kekin yanında bir tane ya ben kekin yanında bir tane çay istiyorum. Ben de içeyim o zaman. Yok, kararımı değiştirdim. Ben içmeyeceğim. Emin misin bak? Pasta öyle kuru kuru yenmez. Yok, ben istemiyorum. Tamam o zaman. Ben bardağımı kaldırıyorum o halde. Evet, bardağımı kaldırdım. Hadi o zaman ben pastayı çıkarıyorum. İşte çay partisinin en kutsal yemeği. Yaş pasta. Ya saçmalama. Evet ya saçmalama. Çay partisinin en kutsal yemeği pasta değildir, çaydır. Evet. Her çay partisinde böyle kekler olmuyor. Bence bu çay partisinde en kutsal yiyecek bence yaş pasta. Neyse ya, senin ağzınla uğraşmayacağım ben. Hadi bana doldur. Tamam, hemen dolduruyorum. Ya Karamel abla, sen ne biçim dolduruyorsun ya? Çayı böyle uzaktan şöyle dolduruyorsun. Ben birden korkuyorum. Şuradaki kapak düşecek diye korkuyorum. Merak etme, düşmez.
Yam yam yam. Bu çok güzel bir yaş pastaymış. Kesinlikle bana tarifini ver Karamel abla. Çok güzel bir kekmiş bu. Tamam biri de. Yam, yam, yam. Evet, harikaymış bu. Evet, benim çayım bitti. O zaman ben de bardağımı kaldırayım yavaş yavaş. Yok, ben de bardağımı kaldırıyordum. Evet. Kaldırdım bardağımı. Başka kişi içmeyecekse bunu da kaldırıyorum. İçmeyeceğiz, içmeyeceğiz. Tamam, o zaman bunu da kaldırıyorum. Evet, kaldırdım. Bitti. Ben de hemen bardağımı kaldırayım. Evet, ben de bardağımı kaldırdım. Hemen ben de bardağımı içip yapıyorum. Evet, ben de kaldı diyorum. Evet, kaldırdım. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Enfesti. Hadi ben evime gidiyorum artık, geç oldu. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi o zaman ben de yavaş yavaş kalkayım. Uçarak gidiyorum ben, görüşürüz. Sen neden uçarak kanatlarını yoruyorsun ki? Otobüse bin git. Ya ben otobüse binemem ki. Hem biletim de yok zaten. O yüzden benim uçarak gitmem lazım. Görüşürüz. Hadi o zaman benim evimde zaten burasıydı. Karamel abla, seninle baş başa kaldık. Benim evim tam burası. Burası dediğim tam benim evim burası. Gidiyorum çıkıt. Ay ben de yavaş yavaş gideyim bari. Çıkıt. Ay burası değil ya. Çıkıt. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.